Pi Akademi'den herkese merhaba arkadaşlar. Supara Yayınları A Y T Matematik Soru Bankası'nın video çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, ne yaptık? Test ikiyi bitirdik. Şimdi test üçteyiz. Neredeyiz? İkinci dereceden denklemler kısmının test üçte kaldık. İsterseniz dersimize başlayalım. Çevre uzunlukları eşit olan eşkenar üçgen ile karenin bir kenar uzunlukları kök kabul eden ikinci dereceden denklem olarak veriliyor. Denklemin kökleri x bir ve x iki olduğuna göre x bir üzeri x iki artı x, x iki üzeri x bir toplamının değeri kaçtır? Şimdi şöyle bir şey, ne demiş? Eşkenar üçgen ile karenin bir kenar uzunluklarını kök kabul edecekmişim. Bir tane kare çizelim. Ee, şöyle bir şey olsun. Bir tane de eşkenar üçgen çizeceğim. Şöyle şöyle. Ee, şöyle şöyle, tamam. Şimdi bak, o zaman ben bunlara hani bir kenar uzunluklarını kök kabul edeceksem ve çevrede uzunluklar eşitse, o zaman bunları birbirine katları olabilecek şekilde bir şey yazsam daha güzel olmaz mı? Yani mesela ne diyelim? Ee, buraya ben üç A üç A desem, buraya üç A üç A desem, üç A, bir kenar uzunluğu üç A olsa dört kere üçten on iki. Buraya da dört A dört A desem, hani çevre uzunlukları eşit olacakmış ya. Ne diyor? Karenin bir kenarı ile üçgenin bir kenarının kök kabul edecekmişim. Bir kenarım üç A, bir kenar, bir köküm üç A, bir köküm dört A. Kökler toplamı ne? yedi A. Peki buradan ne geldi? K'ya eşitmiş. Tamam, kökler çarpımı ne? üç A çarpı dört A eşittir on iki ise on iki A kare eşittir on iki ise A'mız buradan bir mi geldi? Evet. Bir köküm üçmüş o zaman. Bir köküm de dörtmüş. Buna gerek kalmadı. Diyor ki üç üzeri dört ve dört üzeri üçün bana toplamını soruyor. Artı dört üzeri üç. üç üzeri dört seksen bir artı dört üzeri üç altmış dört. altmış dört mi yapıyor? altmış dört yapıyor, evet. Bunun toplamında on, on dört, on beş, on dört, yüz kırk beş yapıyor. Aradığımız cevap Adana seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Olduğuna göre k değeri kaçtır? Şimdi bak, x bir ve x iki ise köklerimi topluyorum. x bir artı x, x bir artı <clears throat> x bir artı x iki kaç yapıyor? iki mi yaptı? Bak, mutlak x bir ve mutlak x ikinin toplamı onmuş. Hmm, o zaman birisi negatif ve topladığımız zaman da yani negatif daha ağır basacakmış. O zaman burada ben bir rakamsal değer versem mesela, e, ne yapsam? altıya eksi dört desem mesela, topladığım zaman kaç yapıyor? iki yapıyor. Mutlakların topladığım zaman on yapıyor. Bir çarpalım bakalım K'yı sağlayacak mı? Ee, K dediğim ifade buradan eksi dört geliyor kökler çarpımından. Eksi dört şıklarda var mı? Bakıyorum, var. Aradığımız cevap deniz seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza.
Denklemin gerçel sayılardaki çözüm kümesi bir elemanlı olduğuna göre m eşitliklerinden hangileri doğru olabilir demiş. Tamam. Şimdi bak, çözüm kümesi bir elemanlı ise delta eşittir sıfır. Bak şimdi. Burası zaten x artı birin karesi değil mi? Evet. O zaman burası da öyle bir şey olacak ki, bak öyle bir şey olacak ki bir ee, tam kare ya da iki kare farkı tarzı bir şey olması lazım. Şimdi diyelim ki m sıfır olsa buradan ne gelir? X kare. Hmm. Aşağıya bakma. Aşağıdan gitti. Ne geliyor? X kare. X kare çözüm kümesinin bir elemanı yapar mı? Yapar. O zaman birinci öncülüm doğru. bir diyorum. X kare artı bir yapıyor. Bu zaten delta sıfırdan küçük olduğu için çözüm kümesi bir elemanı bile olmaz. Bu da gitti. M eşittir eksi bir demiş. X kare eksi bir. Bu da iki kare farkından x eksi bir çarpı x artı bir derim. Değil mi? X artı bir ile sadeleştirdiğim zaman orada sadece x, x eksi bir kalıyor. Bu da doğru. Bu da çözüm kümenin bir elemanlı yapar. Aradığım cevap bir üç olması lazım. Bakıyorum şıklara bir üç var mı? bir üç var. Aradığım cevap Edirne seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. A pozitif gerçel sayı olmak üzere denklemin kökleri x bir ve eksi ikidir. x bir eksi x iki eşittir üç olduğuna göre A kaçtır? Ben size önceki dersimde şöyle bir şey öğretmiştim. Hani kökler farkı. Neydi? Kök delta bölü mutlak a'ydı. Yazalım. Şu önce formülü yazayım şuraya bir. Kök delta kök delta e, kök delta bölü mutlak a. Neydi bu? x bir eksi x ikinin mutlağıydı. Ee, yazım bir tık şöyle, evet. Yapalım şimdi. Delta'ya bakıyorum. A kare eksi dört çarpı dört çarpı yedi. on altı çarpı yedi yapıyor burası değil mi? on altı çarpı yedi. Karekökümü aldım. Mutlak yazmama gerek yok. dört eşittir üç müymüş? Şunu yazdım. Şöyle yaptım. on iki. Her tarafın karesini aldığım zaman burası yüz kırk dört yaptı. Ee, şuranın karesini aldığım için bu da gitti. Bunu karşıya attığım zaman burası yüz on iki yapıyor galiba. Eksi yüz on iki. A kare eksi yüz on iki eşittir yüz kırk dört ise eksi yüz on ikiyi karşıya attığım zaman A kare buradan kaç yapıyor? Ee, iki yüz elli altı yapıyor. Evet, iki yüz elli altı. Neyin karesi iki yüz elli altı diyorum? on altı aradığım cevaptır diyebilirim. Aynen, on altı iki yüz elli altının karesi. Doğru. Geçelim bir diğer sorumuza. Denklemin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bak, bu tarz soruda şunlara dikkat edeceksin. Önce şu eksi x'i karşıya atayım bir. Mutlak yedi eksi x, x eksi beş. Şimdi bak, mutlaktan ne çıkar? Minimum sıfır çıkar değil mi? Yani şey kökten, çok özür diliyorum. Kökten minimum sıfır çıkar. O zaman yedi eksi x sıfırdan büyük eşittir. O zaman yedi Yani x dediğim ifade yediden küçük olacakmış. Şimdi kökün karşısındaki ifade de minimum sıfır olacağı için şöyle diyeceğim. X eksi beş büyük eşittir sıfır, x büyük eşittir beş. Benim x dediğim eleman yedi ile beş aralığında olacakmış. Hangisi? Bursa seçeneği buna uygun bir şekilde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Aşağıdaki şekilde A ve B birim olan kenarları A ve V olarak konuşamadım. Şekilde kenarları A ve B birim olan beş eş dikdörtgenden meydana gelmiştir. Yukarıdaki tüm şeklin çevresi Ç, alanı A birim olmak üzere denklemin kökleri ha, tamam. Tamam tamam. Şimdi bak. Ee, şöyle bir şey diyeceğim. Burası A ise burası da A, burası da A, burası B ise B, B, B. O zaman iki A eşittir üç B diyebilir miyim? Diyebilirim. Şunu silelim bir. O zaman A dediğim ifade üç K, B dediğim ifade iki K geldi. Kökler bunlar köklerim. Topladığım zaman ne geliyor? beş K eşittir beş ise K dediğim ifade buradan bir. O zaman A'mız buradan üç, B'miz buradan iki geldi. Burası iki A'ydı. Burası altı. Burası da A B beş. Alanımız ne? Alan otuz. Çevre ne? on bir, yirmi iki. Çevre yirmi iki. otuz ile yirmi ikinin toplamı aradığımız cevap. O da kaç yapıyor? elli iki yapıyor. Aradığımız cevap Edirne seçeneğinde verilmiştir diyebiliriz. Geçelim bir diğer soruya. Denkleminin kökleri denkleminin köklerinden birer fazla olduğuna göre m artı n toplamı kaçtır? Şimdi bak, bunun kökü kökleri x bir ve x iki ise bunun kökleri de x bir artı bir ve x iki artı bir olacak. Tamam. Şimdi burada kökler toplamı ne? Ee, şu rengi kullanacağım. x bir artı x iki kaçmış burada? iki m eksi bir mi? iki m eksi bir. Burada x bir e, kökler toplamı ne? x bir artı x iki artı iki geliyor. Ben e, kaça eşitmiş? M'e eşitmiş. Ben zaten x bir artı x ikiyi ne biliyorum? iki m eksi bir olarak biliyorum. iki m eksi biri yazdım. Bir de burada artı ikim var. Eşittir m ise iki m artı bir eşittir m ise m dediğim ifade buradan eksi birmiş. M dediğim ifade eksi bir eşitmiş. Bunu yazdık şöyle. Ee, şurayı temizleyelim bir. Peki şimdi kökler çarpımına bakalım. Burada kökler çarpımı ne verilmiş? x bir çarpı x iki. Hatta önce şuradan yapsak daha iyi olacak. Şu rengi aldım. Kökler çarpımına bakıyorum. x bir artı bir çarpı x iki artı bir. x iki artı bir. Çarpıyorum. x bir çarpı x iki artı x bir artı x iki artı bir geldi değil mi? Ee, tamam. Öncelikle şöyle, bu neye eşitmiş? N eksi ikiye mi eşitmiş? Çok güzel.
Şimdi x bir çarpı x iki burada ne geliyor? üç n artı iki geliyor. Şuraya üç n artı iki yazdım. üç n artı iki. x bir artı x iki ne geliyor? Ee, m gördüğümde eksi bir yazarsam eksi iki eksi üç geldi burası da. Tekrar bakıyorum bir. Eksi iki eksi üç. Tamam. Buradan da eksi üç geldi. Eksi üç artı bir. Yani eksi iki geldi burası. Eksi iki neye eşitmiş? N eksi ikiye mi eşitmiş? Eksi ikiler birbirini götürdü. üç n artı iki eşittir n ise bunu karşıya attığım zaman ee, iki n buradan eksi iki geliyorsa n de buradan eksi bir gelir. Çok güzel. M'i biliyorum. N'i de biliyorum. Bana m artı n'in toplamı soruyor. Eksi bir, eksi bir, eksi bir daha eksi iki yapar. Aradığımız cevap Adana seçeneğinde verilmiştir diyebiliriz. Geçelim bir diğer soruya. <clears throat> Fonksiyona veriliyor. Olduğuna göre ifadesinin değeri kaçtır? Şunlar benim köklerim değil mi? Köklerim. Evet. Kökler toplamını yazıyorum. M artı n kaç geldi? sekiz mi geldi? M çarpı n kaç geldi? dört geldi. Tamam. Bak şimdi şunu ben bir şeye benzetmeye çalışacağım. Kök e, kök m artı kök n'e ben a desem. Her tarafın karesini alıyorum. M artı kök birinci ile ikinci çarpımı iki katı ne olacak? iki kök m çarpı n artı n. A kare mi oldu? M artı n'yi ben sekiz biliyorum. M çarpı n'yi dört biliyorum. dört içeri yazdığım zaman karekökten iki olarak çıktı. Başında iki var. dört. O zaman a kare dediğim ifade on ikiye eşitse. Ben buraya a demiştim. A kare de on iki ise a buradan dört kök üç geldi değil mi? Çok güzel. Diyor ki fonksiyon içerisinde dört kök üç yaz diyor. Yazıyorum. Ee, dört kök üçün karesi on iki. Ee, pardon pardon iki kök üç olacak. Evet. iki kök üçün karesi on iki. Eksi sekiz çarpı iki kök üçten on altı kök üç artı dört. on altı eksi on altı kök üç şıklarda varsa var. Aradığımız cevap Edirne seçeneğinde verilmiştir diyebiliriz. Geçelim bir diğer sorumuza. <clears throat> Denkleminde x'in alabileceği değerlerin toplamı hangi aşağıdaki hangi aralıkta verilmiştir diyor. Şimdi ben e, iki yüz x'e t dedim. Yazıyorum. T kare eksi yedi t artı dokuz eşittir sıfır. Kökler toplamı ne burada? Ee, iki üzeri x bir artı iki üzeri x iki kaç vermiş? yedi mi vermiş? Kökler çarpımı ne? iki üzeri x bir çarpı iki üzeri x iki. Kaç vermiş? dokuz mu vermiş? Çarpım durumundayken Çarpım durumdayken üstler toplanabiliyordu değil mi? Tabanlar aynısı. iki üzeri x bir artı x iki oldu burası. Kaç eşitmiş? dokuza eşitmiş. Ha, şimdi bak. Bana zaten x bir artı x iki doğru soruyor. Alabileceği değerler toplamı. O zaman ben şimdi ikiye bir şeyler yazacağım. Hangi aralıkta olduğunu bulmaya çalışacağım. üç yazdığım zaman yukarıya x bir artı x iki üç olsa iki üzeri üçten sekiz. O zaman üç ile dört arasında olmalı ki, bak bu ifade üç ile dört arasında olmalı ki dokuz, dokuza bu aralıkta bir şey denk gelsin. Onun için aradığım cevap Denizli seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. A ve B sıfırdan ve birbirinden farklı iki gerçel sayı olmak üzere denkleminin köklerinden biri A eksi B sayısıdır. Buna göre B bölü A oranı kaçtır demiş. Şöyle bir şey diyeceğim. Diyelim ki diğer kökümüz de e, M olsun. Diğer kökü de M olsun. Kökler çarpımı dediğim zaman A eksi B çarpı M, değil mi? Burada kökler çarpımı yazıyorum. A eksi B. Şunları sadeleştirdiğim zaman M buradan kaç geldi? bir geldi. Ha, diğer kökümüzü de biliyorum. Şimdi kökler toplamı yazacağım. A eksi B artı bir. Burada kökler toplamını yazıyorum. bir eksi üç A değil mi? bir eksi üç A. Birler birbirini götürdü. A eksi B eşittir eksi üç A ise bunu bu tarafa bunu bu tarafa atarsam B buradan dört A geldi. B gördüğüm yere şimdi dört A yazıyorum. Ee, şu rengi aldım. dört A bölü A. A'lar birbirini götürdü. dört aradığımız cevaptır diyebilirim. Yani aradığımız cevap Ceyhan seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Buna göre ifadesinin değeri kaçtır demiş. Ee, şöyle bir şey desem. Denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Buna göre ifadesinin değeri kaçtır demiş. Şimdi şöyle bir şey diyeceğim bu tarz soruda. Şu eksi beş x'i biraz parçalamam gerekiyor. X kare eksi dört x eksi x eksi iki diye parçaladım. Şu eksi x ile eksi iki karşıya atacağım. X kare eksi dört x karşıya attım bunları. X artı iki geldi değil mi? Bak şunlarla biraz benzer, benzer bir şekilde geldi. Şimdi x gördüğümde x bir yazacağım. x birin karesi eksi dört x bir neye eşitmiş? x bir artı iki. Götürüyorum. Burada x birin karesi eksi dört x bir gördüğüm yere x bir artı iki yazacağım. Yazıyorum şuraya x bir artı iki. Ne geliyor buradan? x bir artı x iki artı iki geliyor değil mi? Yani x bir artı x iki benim kökler toplamım. Kökler toplamı ne, ne burada? beş. Bir de artı ikim var. yedi. Aradığımız cevap Deniz seçeneğinde verilmiştir diyebilirim. Geçelim bir diğer sorumuza. Gerçel sayılarda tanımlı fonksiyonları veriliyor. Buna göre f bileşke g bileşke f a eşittir a eşitliğini sağlayan a değerlerinin toplamı kaçtır? Bir tık uğraşacağız bu soruda. Önce f'in içerisine a yazacağım. Ne geliyor? A eksi üç geldi. Şimdi şurası a eksi üçmüş. Şimdi g'nin içerisinde a eksi üç yazacağım.
A eksi üçün karesi artı a eksi üç. Burası da şu ifade geldi değil mi? Şimdi bu ifadeyi, şu gördüğünüz ifadeyi aynısını f'in içerisine yazacağım. Yazdığım zaman x burada. Ayrıyeten eksi üç geliyor. Bu neye eşitmiş? A'ya mı eşitmiş? Tamam. Şimdi şu kareyi açıyorum. A kare eksi altı a artı dokuz. Buradan da a eksi altı eşittir a geliyor. Şu a ile şu a birbirini götürdü. Ee, ne yapalım? Burası sıfır eşit geldi. Tamam. A kare eksi altı a artı üç geldi mi? Eşittir sıfır. Bana neyi soruyor? A değerlerinin toplamı. Tamam, burada kökler toplamı yapalım o zaman ne geliyor? Eksi b bölü a'dan a mı geliyor? A geliyor. Aradığımız cevap Edirne seçeneğinde verilmiştir diyebilirim.